Kerem Türk kanalından hepinize bize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün size yeni bir uygulamayı test edeceğiz. Aslında yeni değil. Ee, yeni değil ama yine de yeni sayılır. İşte ee, işte test edelim arkadaşlar. Çatlamış ekran diye bir uygulama. Girelim uygulamamıza. Şimdi burada böyle şeyler sunuyor arkadaşlar. Böyle. Mesela şuraya basıyorsunuz gibi ekran kırıldı. <laughs> Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın geçmiyor bir de. Mesela bir uygulamaya girelim. Dur. Mesela Google Chrome'a girelim. Bakın gördüğünüz gibi geçmiyor arkadaşlar. Bir oyuna girelim mesela. Neye girelim? Minecraft'a girelim. Bakın gördüğünüz gibi geçmiyor arkadaşlar. Geçmesine geçmiyor arkadaşlar. Geçmeyip de geçmiyor. Geç geç Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.